Öncelikle duygularınızı alabilir miyim?
Çok heyecanlıyız. Üç sene önce buraya geldiğimizde buraya gelmeliyiz demiştik. Geldik. Bakın burada yedi yüz kişi var. yedi yüz kişi gece gündüz çalışıyor. Ya yapıyoruz, yapacağız da daha iyisini de yapacağız. Geliyoruz, o oyunun içerisinde bir oyuncu olduğumuzu söylemek için geldik ve oyunun içerisine dahil olduk ve hızla da ilerliyoruz.
Herhalde bu bir bu, bu bir gözdağı herhalde. Burada birçok araba firması var.
Estağfurullah. Bizim, bizim hiçbir zaman için öyle bir gözdağı şeyimiz, niyetimiz olmaz. Biz sadece oyunu kurallarıyla oynamasını bildiğimizi, oyunu kurallarına göre oynadığımızı, bu oyunu kurallarına göre oynarken de çerçevenin ve bize olan desteklerin sürdüğü sürece bu işi çok daha iyi noktalara taşıyabileceğimizi söylüyoruz.
We all need rules. They bring order to the chaos. But there's a fine line between order and monotony. We're not saying rules are made to be broke, but surely they can be bent?
Ve bunu da yaşıyoruz zaten. Sağ olsun ülkemizde herkes, herkes gerçekten projenin başından itibaren bize destek veriyor, gönül veriyor ve bunun sorumluluğunun bilinciyle biz hareket ediyoruz.
Or maybe we should just be living by our own rules. Let's go on a journey together. Imagine some place you've been before.
Ve e, gerçekten belki şu an bütün üç senenin stresi üzerimizde çıkmakta.
A sunny day, music in the air. But you're not the only one who remembers this trip.
Biz çok, biz de çok gururluyuz.
Your vehicle knows exactly where you've been together.
Şunu sormak istiyorum. Sunumu yaparken şunu söylediniz.
Taking a different route, showing you the same place, but from new perspectives.
Biz sadece bir otomobil firması değiliz. Biz özellikle bu fuarı seçtiniz.
Back on the journey home, all of a sudden it starts raining.
Burası bir teknoloji fuarı. Araba fuarı değil. Yani Türkiye'yi sadece otomobil anlamında değil, teknoloji anlamında da ileri taşıyacak bir proje herhalde.
Offers you
Kesin, kesinlikle zaten bizim e, üreme, deneme üretimlerimiz e, Ağustos'un başında başlayacak.
because life, it can be a long journey.
Ondan sonra deneme üretimlerinin, yani sürecin dondurulması Kasım başında olur.
Home, work, study, eat, sleep, party, another party.
Dolayısıyla seri üretimi hazırlığımız e, Kasım'da tamamlanmış olur en geç.
As long as we've got the energy, keep on going.
Ve oradan da çıkacak ürünlerle sertifikasyon, homologasyon dediğimiz süreçlere giriyoruz.
But when you live life at this pace, you've got to be ready for surprises.
Ve ondan sonra da birinci çeyrekte inşallah aracımızı da sizlerin beğenisine sunacağız.
You could be on.
Eğer hazırsanız başlayabiliriz.
Start and please go.
Dear press members, thank you very much for your attendance to Togg Press Conference. Please do not forget to take your U S B flash drives from Togg Press Desk.
We're all unique, so why can't life be too? Welcome to the dreams, different passions, different possibilities. We're all unique, so why can't life be too? Welcome to the world of personalization. And it all starts with a Togg I D. In our information ecosystem, your Togg I D is your key to highly personalized, socially interactive experiences. And while we use data to understand your individual needs, we know the importance of privacy and data security. That's why we've built our infrastructure on blockchain technology. Think about it. The digital economy with the power of sharing. It's already here. Togg I D will allow its community to do business in a way that suits them, strengthening our society and our networks at the same time. Know where all the best charging points are? You'll be a CyberCity expert, earning digital assets for every positive review. Imagine if every user could reach out to another expert like this and get just the solution they were looking for. What about receiving highly customized customer service based interactions? Or a free perk on your birthday? Every new Togg smart device owner's personalization journey starts from their very first interaction. Services should know what you need before you do. Never another forgotten, never another missed appointment. Imagine it, a digital identity that lets you connect with everyone. Wouldn't that be something? This is what we call our data-driven business model, because it's our differences that make us unique.